Kabarık saçlılar toplanın. Size bu saçı nasıl bu hale getirdiğimi anlatıyorum. Oldukça kalın telli, zor şekil alan kıvırcık saçlarımı duştan çıktıktan sonra havluyla nemini alıp özellikle diplerini ıslaklıkları gidip nemli kalana kadar güzelce kurutuyorum. Ardından tutam tutam ayırıp Dyson'ın kalın fön fırçasıyla her tutamın alttan, üstten, sağdan, soldan olacak şekilde istediğim yatışma sağlanana kadar üstünden geçiyorum. Burada önemli olan tutamların kalınlığı. Aşırı kalın ayırırsanız o kabarık görüntü asla düzelmeyecektir. O yüzden saçınıza göre bunu siz ayarlayacaksınız. Bir de o dümdüz görüntü sağlanana kadar üstünden geçmeye devam edin. Ben dışa doğru bir görüntü sevdiğim için hep içten dışa doğru sarıyorum fırçaya saçlarımı. Son olarak ön kısmının ne kadar hacimli durmasını istiyorsam o kadar fazla tutuyorum. Günlük kullanacaksam genelde bu hali bile benim için çok yeterli oluyor. Ama daha havalı bir görüntü istiyorsam maşa başlığı ile yine dışa doğru bir sarma yapıyorum. Bu aşamanın püf noktası da başlığı saçımla hizalayıp aşağı kaydırarak saçları kendisini dolamasına izin veriyorum. Ardından saç yağımla buklelerimi açıyorum ve sonuç bu şekilde. Kullanmayı en sevdiğim saç modelim. Sizce nasıl oldu? Yorumlarınızı merak ediyorum.